Yerin onlarca metre altı. TBM veya daha bilinen adıyla Köstebek çalışıyor. Hedefte Üsküdar var.
Anadolu Yakası'nın ikinci metrosu Üsküdar, Ümraniye, Çekmeköy ve Sancaktepe hattında yapılıyor. Çalışmalar 24 saat aralıksız devam ediyor ve günde ortalama 55 metre kazı yapılıyor.
İstanbul'da 4 TBM aralıksız çalışıyor. Kazı çalışmalarında ortaya çıkan toprak hareketli bantlar yardımıyla tahliye ediliyor.
1,5 metrelik kazı yapıldığı zaman ortaya yaklaşık 140 tonluk harfiyat toprağı çıkartılıyor. O toprak da işte gördüğünüz bu bant sayesinde dışarıya atılıyor. Ancak mesafe uzadığı zaman gördüğünüz bu banta eklemeler yapılması gerekiyor. İşçiler de şu anda onun için çalışıyor.
Metro inşaatı için yapılan çalışmaların 38 ayda tamamlanması planlanıyor. O çalışmalar meyve vermeye başladı bile. Ümraniye'den Üsküdar'a giden tünellerden birinin uzunluğu 500 metreyi aştı.
Arkamda görüyorsunuz köstebek makinesi yerin altında kazısına devam ediyor. Günde 24 saat çalışıyor ve ortalama 15 metre ilerleyebiliyor. 3 ay boyunca gittiği mesafe ise 525 metre.
Yerin altında İstanbullulara hissettirilmeden yapılan çalışmalar bazı noktalarda İstanbulluları etkileyecek. İstasyon çalışmaları yapılacak noktalar 3 yıl içinde zaman zaman trafiğe kapatılacak.
Metro çalışmaları sona erdiğinde Sancaktepe'den metroya binen bir yolcu Taksim'e 44 dakikada, Atatürk Havalimanı'na ise 71 dakikada ulaşacak. Ancak bu zaman tasarrufunun bir de bedeli olacak. Örneğin şu anda üzerinde bulunduğumuz Alemdağ Caddesi gibi pek çok cadde 3 yıl sürecek inşaat çalışmaları boyunca zaman zaman trafiğe kapatılacak.
Özellikle eşimi çok etkiler. Çünkü sürekli bu tarafa gelip gittiği için trafikte. Yani eve gelmesi hemen hemen 10'u bulur, 11'i bulur yani.
Tabii yapmasını isteriz. Güzel olur. Halka hizmet olur. Ama tabii biraz esnaf düşmek lazım.
Ümraniye'deki Alemdağ Caddesi onlardan biri. 26 Mayıs'tan itibaren bir yıl süreyle belirli aralıklarla trafiğe kapatılacak. Trafik akışı alternatif yollardan sağlanacak. Vatandaş metro için yapılan çalışmaları desteklese de esnaf iş yapamayacak olmaktan yana dertli ve kendi çözüm önerilerini dile getiriyorlar.
Bir alternatif yol yapmaları lazım. Çünkü burayı tamamıyla kapattıkları zaman zaten bizim tamamıyla kapatıp gitmemiz lazım. Bir sene kimse dayanamaz burada.
Belki yolun tamamını değil de yarısını kapatabilirler. Tek şerit çalışabilirler. Diğer istasyonlarda böyle gördüğümüz kadarıyla. Burada da tek şerit çalışırlarsa hiç olmazsa yani yağmasa bile damlar yani.